Marketçiyi kestim. Çöp poşeti var mı?
Poşet değil abi, paket lazım sana.
Gözünü seveyim, ne paketi kardeşim, burada Romeros'un süpermarketine geldik Sarp.
Abi yalnız biz çok taklı bir mekandayız, haberin olsun. Old Dead'deyiz değil mi abi?
Aynen abi. Arkadaşlar Old Dead'e geldik. Bakalım burada başımıza <laughs> neler gelecek. Hep beraber göreceğiz abi.
Aynen abi. Yavaş yavaş girelim abi.
Yalnız benim susuzluk baş gösterdi Sarp.
Benim de yüzde on iki abi.
Hazır süpermarketteyiz. Umarım buradan bir şeyler bulabileceğiz.
Aha su alırım bir daha.
Nerede abi?
Bak.
Boş mu?
Yok abi dolu. İçerim.
Gözünü seveyim ulan. Hep kendini içiyorsun var ya.
Ya abi ne yapayım ya?
Ya bırak, ben bir daha da H bir Z bire gelmem ya.
<laughs> Bir daha da H bir Z bire gelme.
<laughs> Aynen.
Abi içiyorum. Aa tamam sana vereyim bunu. Gel gel.
Gözünü seveyim gönder ya. Biz nasıl böyle kardeşiz?
Neredesin?
Kardeşim. Kardeşiz kardeşim yalnız.
Gel.
Evet.
<laughs> Gel abi atayım sana.
Şöyle bir konserve var abi, yer misin?
Yerim abi al. Atla.
Gönder bakayım.
İç abi. Yarasın.
Abi bir bakalım hemen. Göm kardeşim. Evet e, Sarp'cığım Old Dead'deyiz. Muhtemelen burada bir polis merkezi falan vardır ve orada da M dörtler olabilir kardeşim.
Değil mi abi? Yalnız cidden e, şu markette birazcık daha bir şeyler bulursak çok işimize yarar be abi.
Aynen. Aynen aynen bir bakalım ya.
Bir bakalım çünkü bize cidden su lazım oluyor ya.
O mermi buldum abi, çok güzel.
Abi zaten biz iki mermiyle Old Dead'e nasıl geldik anlamadım ben.
Abi biz risklerin adamıyız.
<laughs> Abi risklimin adamı da tamam da yani.
<laughs> Oo ulan ne iş? Abi kurt sesleri geliyor, gözünü seveyim.
Ne iş? Abi hi- başka su yok.
Abi içtik, ne yapalım? Yapacak bir şey yok.
Aynen. Aa bura ne ya? Oo abi ne ayak?
Neresi abi? Neresi?
Bir yere, bir yere girdim ben buradan eğilerek. Dur.
Bir bakalım abi, buralarda herhangi bir şey var mı?
Seni de götüreyim. Ne oldu lan? Bakta kaldım.
Alt kata mı indin sen?
Abi bir yerden indim bakta kaldım şu an.
Neredesin bir bakayım?
Ha yanlışlıkla eğildim. Tamam tamam pardon. Ha.
Neredesin abi? Yerini söyle.
Abi dur dur bulacağım seni dur. Niye girdiysen buraya. Şey diyeyim ha.
Oğlum yalnız var ya, burada eleman kaynıyor ha.
Buradan indim. Abi ee, şey sen söyle. Biz şeye gidelim. Bu süpermarkette bir şey yok.
Aynen aynen, bir dışarı çıkalım. Yalnız çok dikkatli ol. Burada eleman kaynıyor Sarp.
Aynen. Aynen ve bende iki mermi var abi.
Abi ben şöyle emaneti de çekeyim kardeşim. Bende de sekiz tane var. Çok fazla çatışmaya girme. Bir şey olursa yanıma doğru kaç abi.
Aynen. Atlayabildik mi buradan? Yok.
Yok yok, atlanmıyor. Gel şuradan geçelim be.
Tamam marketi gezdik. Şimdi abi ee,
Şimdi bizim bir tane akü ihtiyacımız var. Aküyü bulabilirsek. Oo ulan bir dakika dur.
kurt hoş.
Oğlum gelme, dur. Gelme.
Hop alacaksın boruyu. Alacaksın.
Vur. Vur.
Alacaksın.
Vur.
Yapıştır.
Vur. Tamam.
Evet öldü abi. Çok güzel. Şimdi ben şöyle tekrar bir emaneti çekeyim abi.
Gel. Nereye girelim? Büyük bir yere girelim abi.
Sarp burada kilise var. Bir bakalım mı?
Bakalım abi.
Oo bir tane ne bulduk? Yok kasket ya. Geç gitsin. Boş ver.
Evet.
Oo Sarp.
Abi dur dur söyleme, geliyorum.
A- abi sniper buldum.
Neredesin? Yemin et. E, sende yok muydu?
Gözünü seveyim. Bende vardı ama sana da buldum bir tane.
Ha çok güzel abi. De mermi yok.
Hemen şöyle bir bakalım bunun kapasitesi ne kadar?
Gözünü seveyim.
bin. Tamam ya gerek yok buna.
O zaman secondary'e bunu alırım.
Mermisini ben aldım. Aynen sen onu al ya. Mermisini ben aldım benimkinin. Evet iki mermi buldum. Sniper mermisi abi. Boru mu ya?
Abi bir dakika dur. Şunu çık abi, gözünü seveyim. Ha.
Tek atıyor abi sniper biliyorsun değil mi?
Abi evet de mermi yok bende.
O multivitamin alırım bir daha. Şekeri de şöyle gömelim. İşimize yarayabilir.
Bir dakika abi.
Evet.
Bunu ben böyle yaparım. Yok tamam. Evet abi.
Abi ben burayı güzel bir şekilde lootluyorum. Şu mermi ihtiyacımızı bir görürsek gayet güzel olacak.
Aynen. Bende hiç yok. Sen nereye gittin abi?
Alt kattayım ben ya.
Kilisenin karşısında mısın?
Aynen şurada bir chest var. Oo çok güzel abi harika. Su buldum.
Su mu buldun?
Aynen.
Çok güzel abi.
Çölde su arasam ütü bulurum. Voltran'ı oluştursak dötü olurum kardeşim. Hadi <laughs> yardır.
<laughs> Abi ben geliyorum yanına.
O kadar bahtsızız yani. O ulan bir dakika ne iş?
Abi şey.
Abi ödüm koptu ya.
He ne oldu?
Der hele der gelme bak.
Ha zombi.
Gelme taklaya gelirsin. Gelme.
Abi bir dakika, şimdi benim elimde çok taklacı şeyler var.
Ne var abi ne buldun?
Ya abi ne bulacağım? Sniper'ım var. Gözünü seveyim daha ne?
<laughs> Mermisi yok kardeşim.
Ama mermisi yok. Abi şimdi nereye girelim ya? Hepsi çok şey de bize en verimli nere?
Abi polis merkezi falan vardı galiba burada ya. Burada mıydı yoksa diğer bölümde miydi ya? O, dur bir bakalım.
Aha bir sniper daha, hayırlı olsun.
Sniper kaynıyor abi burada.
Aynen. E, büyük yer ya abi.
Aynen.
De abi sende kaç mermi var sniper?
Şurayı güzel bir şekilde lootlayalım.
Gel abi.
Bende üç dört tane var ya galiba. Hemen bir bakayım. iki tane var.
Balta buldum.
Sarp bizim bir tane akü bulup araç çalıştırmamız lazım.
Aha. Mermi buldum gene.
Tek eksiğimiz akü kardeşim.
Değil mi?
Aynen.
Tek eksik akü. Aküyü bulduğumuz an araç işine gireceğiz abi. Şimdi ben etrafı lootluyorum da abi şey e,
Sen lootla kardeşim bir bakalım.
büyük bir yere girelim cidden ya.
Abi burası All Dead. Burası gayet büyük bir yer ama hmm, biz araç falan bulabilirsek Sarp'cığım
Evet.
farklı mekanlara doğru yol alabiliriz. Çok daha güzel bir şekilde yol alırız hem de.
Aynen. Hızlı ve rahat değil mi abi?
Abi hızlı ve öfkeli. Tüplü ve öfkeli yaparız seninle birlikte.
Tüplü ve öfkeli. Neredesin abi sen?
<laughs> Hemen buradayım.
Kaybetmeyelim ya birbirimizi. Neredesin?
Ana yoldayım abi.
Ana yol çıkıyorum.
Abi şöyle benzinliğe doğru bir gidelim ya. Ne diyorsun?
Heh, tamam. Arkandayım abi.
Belki akü falan buluruz ya. Dur bakayım burada ne var? Bir şey yok.
Abi her yere girelim de hani böyle bir şey kaçırmayalım ya.
Aynen aynen. O zaman şöyle yapalım.
Tamam. Gel abi.
Biz güzel bir şekilde lootlayalım buraları abi. Komple bir gezelim bakalım ne var ne yok.
Aynen. Burada genelde mermi oluyor ama.
Duruma göre action, action'a gireriz abi.
Aynen abi.
Evet Sarp'cığım, olaya girdik. Yani akümüzü de bulduk. Bayağı da bir lootladık burayı.
Aynen abi. Aküyü bulduk. Bayağı da lootladık. Bakalım artık bir çalışan araba arayacağız değil mi abi?
Aynen abi, bir tane araç bulacağız ve parçaları araca yerleştirip seninle birlikte bir araç şekli yapmaya çalışacağız. Bayağı da güzel lootlar çıktı buradan.
Aynen abi. Bayağı ba- ki dolaşmadığımız yerler de var değil mi?
Aynen.
Ama gerçekten çok verimli geçti abi. En azından su sıkıntısı, yiyecek sıkıntısı falan onları hallettik ya.
Aynen, onları hallettik kardeşim. Şimdi bir bakalım. Yalnız burada ben aynen çalışan araç bulamadım ya.
Biraz da mermi bulduk. Evet abi. Burada yok mu acaba?
Burada muhtemelen yok. Gel şu su deposuna doğru bir çıkalım.
Aynen. Su deposu alırım bir daha.
<laughs>
Biz şu benzinliğe girmiştik değil mi? Evet.
Aynen. Şu All Dead'den bir çıkalım kardeşim.
Tamam.
Güzel bir araç bulalım. Artık araç çalıştırabiliriz en azından.
Aynen. Üç tane şeyi topladık abi. Motor, akü bir de neydi abi?
Abi motor, akü bir de şey booster.
Aynen.
Motor değildi ya. Motor motor ihtiyacımız yok. Booster işte. Booster işimizi görüyor. Spark Glass da var.
Tamam. Aynen. Abi biz şimdi nereye doğru topukluyoruz?
O Sarp karşıda bir şey var ya. Bu ne abi?
Cidden ne o abi?
Görüyor musun, böyle konteyner gibi görünüyor aynı uzaktan. Duvar mı lan o?
Evet, aynen.
Ne iş?
Duvar gibi de. Ne ki o?
Abi gidelim. Zaten gün batıyor. Bayağı bir uğraştık burada loot'la.
Aynen. Gidelim abi oraya.
Devam edelim.
Şey yapalım bir bakalım etrafta ne var ne yok. Büyük bir yer gibi.
Aynen abi. Komşuyu kestim. Çöp poşeti var mı?
Dur dur abi yapıştır.
Yapıştır, yapıştır.
Zombiyi kestim. Çok poşeti var mı?
<laughs> Evet. Ver gazı, ver gazı.
Al sana. Al sana.
Ver gazı.
Al sana.
Öyle mi? Öyle şekil yapma bize bak. Evet, ben bunun kıçından kan alacağım şimdi.
Abi gel.
Bir dakika.
Al abi.
<laughs> Aynen.
Biz adamın kıçından kan alırız. Kan.
Aynen. Şırıngayla falan. Şu an biz onu aldık ama e, ne işe yarayacak bilmiyorum.
Aynen abi. Hop abi deli gibi Güneş batıyor abi.
Aynen bayağı bir yansıyor ya.
Deli gibi yansıyordu aynen. Aha.
Abi şimdi o burası ne lan?
Geldik buraya.
Askeriye mi burası?
Burası böyle
Bir dakika, ben burayı hiç görmedim ha daha önce.
değişik bir yer abi. Gözünü seveyim bak.
Çok şekil bir yer burası ya. Sarp bu arada şu boş şişeleri dolduralım ya şu kuyudan.
Pek. Ha aynen aynen. Oo bende beş tane var. Dur.
Gel abi hepsini doldur.
Su sıkıntımız gitti abi artık.
Aynen su sıkıntımız yok. Bayağı da bir şey aldık arkadaşlar. Ve en önemli şeyi bataryayı yani aküyü bulduk.
Tamam buradan içtim. Oh.
Oyunda aküyü biz bulduk da. <laughs> Sarp'cığım.
<laughs> Oyunda akıyor. Abi sen niye kanıyorsun?
Farkındayım. Şimdi onu da ben bir şekil yapacağım.
Ha tamam.
Şunları bir dolduralım.
Abi şimdi su olayını nasıl dolduruyoruz? Ben pek bilmiyorum o işi.
Sağ tıkla use de abi.
Tamam abi dur.
Abi gözünü seveyim. Şuradan hemen ben bir bandaj yapayım ya.
Hop lan lan içme lan lan içme dur.
Sağ tıkla use de.
Tamam.
Boş kutuya.
Tamam tamam. Ben bir kendim içtim de. yüzde altmış dokuz canım var.
Aynen kardeşim.
dört diyor abi, ne ayak? Kirli su.
Tamam bu kirli su. Şimdi ateş yakıp hatta burada ben bir odun görmüştüm. Orada da suyu şey yapacağız, temizleyeceğiz.
Tamam abi tamam süper.
Lan oğlum içme taklacı, bir dakika dur ya.
yüzde yüzken içince bir şey oluyor mu?
Abi kirli su canını götürüyor ya.
Değil mi?
Aynen.
Ben de diyorum niye yüzde altmış dokuzum ya.
Abi use hadi bakalım.
Evet. Tamamdır abi şu eve gireyim ben. Ne ayak bura?
Tamam sen o eve gir, ben de şurada olayı halledeceğim.
Tamam abi sen ateşi mi yakıyorsun?
Aynen.
Abi bizim bize çok mermi lazım.
Şöyle yapalım.
Niye böyle mermimiz az ya? Hop yaktım mı? Çok güzel.
Aynen abi. Şimdi bak. E tuşuna tıkla. Yani şey yap.
Evet.
Dirty water'ları şeye at.
Hop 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 abi dur dur dur.
Hop lan oğlum. Bak adamı hasta etme ya.
Oğlum git.
Böyle gelmişiz burada iki dakika şurada su temizleyeceğiz.
Ya. Aynen ya.
<laughs> Ulan ne adamsınız ya.
Hasta herif ya.
Evet şimdi bizim başka neyimiz var?
Tamam ben beş tane dirty water ekledim. O şimdi şey mi olacak? Bak bir tane daha geliyor bak.
Aynen abi.
Oğlum sizin A babanız kim lan? Ha?
Alayınızı alırız kardeşim. Burada bir tane bu arada sniper var ama bizim sniper'a ihtiyacımız yok ya.
Aynen. <laughs> Oo abi lükse bak. Sniper yok.
Aynen bayağı bir lüksüz ya.
Aynen. Ama mermimiz, benim mermim yok abi, sniper mermim.
Mermiyi artık bulacağız abi.
Abi ben beş tane dirty şey ekledim.
Tamam.
Onları alırsın sen.
Tamam ben alırım. Sen bu evlere baktın mı Sarp?
Baktım abi. Oha çatıda zombi.
Bir nane yok değil mi?
Ne ayaksın oğlum sen?
Evet. <laughs> Çatıcı kardeşim. Şöyle bir zıplayalım.
Evet bu buradan da topuklayacağız ha.
Hemen bir bakayım. Evet. Temizlenmiş su. Gayet güzel. Ben suları alıyorum. İhtiyacın olursa benden alırsın. Hatta iki tane kaldı.
Tamamdır abi. Alayım mı?
Ee, Purified olunduğu zaman alacaksın onu.
Tamam. Purified aldım.
Sarp biz seninle şu karşıya doğru gidelim abi. Bir araç bulalım ya. Gel.
Tamam abi. Neredesin?
Gel dışarı çıktım.
Dışarı çıktın. Tamam.
Aynen.
Geliyorum.
Şu karşıda bir yerleşim birimi var. Oraya doğru bir gidelim bakalım.
Tamam abi. Oraya doğru gidelim. Şey yapalım. Orada araç arayalım. Araç ara- zaten aracı bulduktan sonra her yeri dolaşırız seninle.
Aynen aynen. Aracı bulduktan sonra zaten şeklimiz yeter kardeşim.
Aynen. Yani zaten e, su ihtiyacımız artık yok. E, benim birazcık yemek ihtiyacım var. Sende var ama herhalde.
Bende var yemek. Ben az önceki All Dead'ten bayağı bir şey aldım.
Tamam.
Güzel lootladık.
Tamam.
Ee, sıkıntımız yok.
Aynen.
Bir tane araç bulduğumuz zaman artık her yere hızlı bir şekilde gideceğiz. Yani bizim için şu an tek önemli olan şey bir tane araç bulmak.
Aynen. Sonra da zaten tek yapacağım şey etraftan mermi aramak değil mi abi?
Aynen. Biraz böyle şu e, cephane sıkıntısını bir atlatalım kardeşim.
Aynen. Çünkü benim
Ondan sonra milleti sıkmaya gideceğiz abi.
aynen artık hani cidden milleti sıkalım. Benim çünkü tabancamda beş mermi var. Sniper'da sıfır abi. Sende ne durumlar?
Abi üç tane sniper mermim var. Hatta yok iki taneydi galiba.
Evet. Aynen.
Hemen şöyle bakayım. Evet iki tane sniper mermim var.
Tabancamda ne kadar var abi?
sekiz tane abi.
Abi çok yetersiz kalır değil mi?
Aynen ya.
Bir, en az bir otuz yapmamız lazım.
Ya otuz kırk elli artık ne bulursak olaya gireceğiz.
İşte arabayı halledelim, onları da bulacağız inşallah. En çok mermi nereden çıkıyor abi?
Aynen abi.
Bir bilgin var mı? Veya biz taklitçiler yardımcı olsun o konuda. Biz mermiye lazım yani bize şu an.
Ya aslında mermi genelde böyle marketlerde veya benzinliklerde şey oluyor. Masaların üzerinde oluyor.
Şeylerin üstünde, rafların üstünde değil mi?
Aynen aynen. Rafların üzerinde oluyor. Masalarda oluyor. Evlerde oluyor bazen. Belli olmuyor ya işin açıkçası.
Aynen. Anladım abi. O zaman
Abi metal plaka. Biz aslında seninle şey de yapacağız ya. Shelter. Çalıntı shelter.
ha çalıntı shelter olayını mı?
<laughs> Hatırlıyor musun? Rust'ta bizim öyle bir olayımız vardı.
Aynen. Aynen abi, çalıntı shelter ya. Onu kim unutur ki abi?
Şunu ben bir götüreyim. Aynen ya.
Neredesin be abi?
Abi ben şu an bir açlığı götürdüm. Evet çok güzel.
Benim de yüzde yirmi beş abi. Şu zombilerin ötesinde bir yerde bana da.
Gel abi.
At abi bana.
Şimdi eee, senin açlık mı?
Aynen.
Ben sana konserve vardı kardeşim, onu göndereyim.
Gönder abi gönder.
Buyur abi.
Yerken beni koru ama bak.
<laughs> Korurum kardeşim, sıkıntı yok. Abi gözlere bakar mısın şunun? Hop! Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin oğlum. Oğlum vurma. Vurma. Bir dakika.
Vurma.
<laughs> Vurma.
Vurma taktici vurma.
Evet.
Git.
Vurdukça e, şey çıktı abi üzerinden.
Lan git lan. Tamam.
Bandaj yapabileceğimiz bez parçaları. Abi kaçalım, burada bir şey yok.
Aynen.
O zaman Sarp'cığım bir yerleşim birimi bulalım biz.
Aynen.
Bakalım araç var mı? Çünkü uzun bir yolculuğumuz olacak.
Aynen abi.
Ondan sonra yani yerleşim birimine geçtiğimiz zaman tekrar olaya gireriz.
Aynen abi.
Sarp'cığım hayırdır, Pleasant Valley'e geldik. Yalnız indir öyle. El hareketi yapma bana kardeşim.
Aynen abi. Pleasant Valley'e geldik. Burada
Abicim şimdi polis departmanı var burada. Araç bulamadık ancak.
araç bulamadık. Bayağı da yürüdük değil mi biz abi?
Abi bir saattir yürüyoruz. Gözünü seveyim Sarp.
Gözünü seveyim. Ben şu kapıyı kapatayım da abi.
Evet, şu alt katlarda şey olacak ya. Silah depoları olacaktı burada. Bir bakalım mı?
Bakalım abi. Bir M dört çakarsak
Biz daha önce buraya gelmiştik Tansel'le birlikte ama öldük abi burada.
çıkmış mıydı bir şeyler?
Ya çıktı da öldük yani. <laughs> Evet, Rambo bıçağı falan var.
Abi buralar sıkıntılı.
Burası hücre bölümü ya.
Aynen burası hücre bölümü. Ee, aha.
Yalnız abi bak çok dik. O pompalı.
Pom benim benim aldığım mermi ne mermisi abi?
Alırım bir daha.
Bir bakayım hemen. Abi nok iki yüz yirmi üç R on beş diyor. Bu ne? on iki G A. Bu ne mermisi abi bendeki? iki yüz yirmi üç
Abicim hemen bir bakayım.
R on beş diyor. R on beş.
Abi çekerim emaneti. Sıkıntı yok.
Oo, military backpack.
Ne kadar şeyi?
bin iki yüz abi.
bin iki yüz mü?
Aynen. Yani çok fark yok.
Oğlum o... Aynen benim de bulmam lazım yalnız ondan. Multivitamin alırım bir daha al.
Bir tane tabanca var.
Evet arkadaşlar. Burada her an aksiyona girebiliriz. Yalnız ben şu silah
O abi M dört.
M dört mü buldun?
Vallahi R on beşmiş bunun adı ve benden bende yirmi beş mermisi var onun.
Ciddi misin? Hani bakayım abi nasıl bir şeymiş ya?
Alıyorum abi.
Vay ne iş?
Abi yirmi beş mermim var, dolduruyorum. Varsa şekilleri gelsinler.
Abi artık var ya çok deli olaylara gireceğiz Sarp.
Aynen abi aynen.
Yalnız dikkat edelim, ava gelmişken avlanmayalım kardeşim.
Kesinlikle abi. Ben o yüzden birazcık kendimi şöyle bir toparlayayım abi, dur. Evet, tabancamı şöyle koyayım, sniper'ı.
Oo bir dakika lan, mermi buldum. iki yüz yirmi üç mü onun şeyi?
Ne? Aynen abi.
Adamım yirmi beş tane mermi, gel. Al hepsini.
Abi cukkala bana abi. Of abi elli mermim oldu. Şaka yapıyorsun.
Harikayız kardeşim, hadi bakalım.
Mermi istiyorduk.
Yalnız sen de pompalı mermisi bulursan haber et.
Neredesin? Tamam abi, pompalı mermisi. Nerede abi, atmadım mermi.
Attım ama gelmedi galiba. Şurada ya, şu dolabı bir açsana.
Açayım. Heh tamam tamam.
Abi gözünü seveyim. Sarp.
Abi tamam süpersin.
Artık bizim koruyucumuz sensin yani, ona göre.
Sen... Abi, aynen elli mermi var.
<laughs> Gelini indiririz.
Sen de sen de Aa sana da buldum.
Ne buldun?
M dört.
Ciddi misin?
Gel abi al. yirmi Gel gel.
Harikasın, ciddi olamazsın.
Gel abi gel. Al buradan.
Nerede?
Şu şeyinden aç.
Vay kardeşim benim. O zaman paylaşıyoruz abi.
Al abi yirmi beş mermini.
Aynen.
Hop pardon ne oldu? Bir dakika. Nasıl ayarlıyoruz bunu ya? iki iki attım.
Of of of. Harika kardeşim. Şöyle bir bakalım.
Ha tamam dur.
Ver abi.
Atıyorum abi hep.
Tamam gönder.
Al abi sen bunları. Al al al. iki iki attım da.
Tamam hepsini alayım ya. Dur bakayım. Hatta şöyle yapayım.
Evet abi ikimizin de M dördü var. Ne düşünüyorsun?
Abi çok deli olaylara gireceğiz. Öyle görünüyor.
Aynen. Bir de arabamız oldu mu tamamdır. Ayrıca abi iyice mermi bulmaya devam edelim biz.
Gözünü seveyim, bana on tane mermi atmışsın Sarp. Neyse tamam alırım ya.
on değil ya. yirmi attım abi.
Yok abi on tane atmışsın.
Abi emin misin?
Aynen aynen. Neyse tamam alırım ya. Sıkıntı yok. O fener buldum bir tane.
Bir dakika abi.
Al bunu.
Ha aynen abi gel gel dur. Gel abi.
Tamam kardeşim.
Al abi. Tamam. Hepsi senin olsun.
Evet Sarp. Çektik abi M dörtleri.
Akıyor muyuz?
<laughs>
Aynen. Abi süper oldu be.
Harika oldu. Yalnız biz Pleasant Valley'e yeni geldik arkadaşlar.
Aynen.
Burayı henüz lootlamadık. Yani tam anlamıyla direkt polis merkezine daldık abi.
Evet. Aynen abi. Ve çatıdayız şu an abi.
Ee, aynen abi bir bakalım. Yalnız Sarp çok dikkat et. Yani bütün elemanlar buraya geliyor. Çünkü en fazla loot'un olduğu yer burası.
Değil mi?
Gördüğümüzü indiririz değil mi?
Kesinlikle abi. Buradan nereye çıkıyor ki bu?
<laughs> Bilmiyorum abi.
Neyse önemli değil ya.
Aynen aynen.
Neyse abi evet.
Evet, e, bu bölümde güzel bir loot yaptık. Artık bir sonraki bölümde ne yapacağız? Bir araç şekli yapıp daha sonrasında da çok deli aksiyonlara gireceğiz değil mi Sarp?
Aynen abi. M dörtlerimiz hazır. Tabancamız var. İkimizin de sniper'ı var. Birazcık sniper mermisi, birazcık daha M dört mermisi bulduk mu artık çatışmaya hazırız demek.
Aynen, çatışmaya hazırız.
Abi.
Bir tane de araç bulacağız. Artık bir sonraki bölümde direkt araçla da başlayabiliriz arkadaşlar. Evet, şimdilik bizden bu kadar.
Aynen.
Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.